Sevgili anneler babalar merhaba. Yine yeni bir eğitim setimizin tanıtımı için karşınızdayım. Evde Etkinlik Seti. Kitap 1. Zeka ve Dikkat Geliştirme. Zeka ve Dikkat Geliştirmenin ikinci kitabı. Dikkat Geliştiren Çizgi Çalışmaları. Bir kitap. Sayılar Şekiller 1. Sayılar Şekiller ikinci kitap. 5 kitaptan, 5 Yaz-Sil kitaptan oluşan ve kalemleriyle birlikte gelen bu seti çok seveceğinizi, çocuklarınız için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdi önce Zeka ve Dikkat Geliştirme kitabından başlayayım. Çünkü dikkat hiçi her şeye çevirir. Okul öncesinde bir çocuk için en önemli beceri uzun süreli dikkat becerisinin geliştirilmesidir. Sevgili anneler babalar, bu setimizi 3-6 yaş arasındaki çocuklarımız için öneriyoruz. Özellikle 3-4-5 yaşındaki çocuklar için çok güzel etki verecektir. Çok güzel faydası olacaktır. Şimdi bakın değerli anneler babalar, burada diyor ki gölgesi verilmeyen böcekleri bul ve işaretle. Bu tamamen yassı bir kalem. Bunu kullandığında çocuğumuz defalarca kullanabilir. Daha sonra başka bir çocuğumuza da bu kitabı hediye edebilirsiniz. Kardeşi de kullanabilir. Şimdi buradaki etkinliklerde, bu iki kitaptaki etkinliklerde amacımız çocuğun uzun süreli dikkat becerisini geliştirmek. O anda orada olmasını sağlamak. Bu çağın hastalığı şu. Kimse o anda orada değil. Sizle birlikte değil. Karşında oturduğunuz insan sizin karşınızda aslında değil. Aklı bambaşka yerlerde. Eğitimde de bu çok önemli. Ben öğretmen olarak Sabri Yaradılmış öğretmeniniz 2013 yılından bu yana bütün eğitim setlerini size uzun uzun anlatırım. 10-15 dakikalık videolarla bu eğitim setlerimizi size sunarım. Sizlerle dertleşirim. Değerli anneler babalar, ben öğretmenlik hayatımda gördüğüm en büyük sorunu dikkat becerisinin gelişmemesi olarak adlandırıyorum. Şimdi bu sohbetimizde yine kitabı tanıtırken devam edeceğim. Bu etkinlikte gölgesi verilmeyen böceği çocuğumuz burada bakın eşleştiriyor. Diyor ki bu kelebek, bu kelebek. İşte burada diyor bu arı. Arı var mı bulamıyor. O zaman geliyor bunu buradan işaretliyor mesela. Hangi ve böceklerin gölgesi verilmediyse onları buluyor, işaretliyor, sayfasını siliyor, diğer etkinliğe geçiyor. Şimdi bütün etkinliklerde şunu uyguluyoruz biz. Kolaydan zora, basitten karmaşığa, yakından uzağa. Yani küçük adımlar ilkesiyle ilerliyoruz. Çünkü çocuk eğitiminde en önemli şey küçük adımlarla ilerlemek, onu onore etmek, onurlandırmak, mutlu kılmak, teşvik etmek, sevdirmek, nefret ettirmemek, kolaylaştırmak, zorlaştırmamak. Bizim hep hedefimiz bu olmalı. Bir çocuğu kıyaslamamak, kendi rotasında onun akmasını sağlamak. Bakın zeka testleri ne diyor? Bakın bu da çok önemli bir konu. Bir çocuk yayıncısının geniş bir heyetle çalışması lazım. Çocuk yayıncılığı basit bir şey değil. Zeka testlerini incelemiş olmanız lazım. Olgunluk ölçeklerini biliyor olmanız lazım. Kişilik envanterlerine hakim olmanız lazım. Bu okul öncesi zeka testlerinden WISC-R, Stanford Binet. Bu testler ne diyor? Çocuk bütün parça ilişkisi kurabilir diyor. Bakın burada diyor ki hayvanlara ait desenleri eşleştirmelisin. Nerede bunun deseni anneciğim babacığım? Nerede? Aa, yanlış oldu değil mi? Sil bakayım o zaman. Hangisi doğru? Bakın defalarca kullanabileceği bir kaynak. Burada bir keçesi var. Burada çocuk bunu doğru eşleştiriyor. Hepsi bütün eşleştirmelerini yapıyor. Diğer etkinliğe geçiyor. Biraz hızlanayım ki 5 kitap var. Şimdi bakın burada yine doğru olan gölgeyi bul ve işaretle diyor. Bu gibi sayfalarda şöyle yapabilirsiniz. Kapatırsınız. Deriz ki hangisi bunun gölgesi? Buldu. İşaret hangisi bunun gölgesi? Bakın giderek kolaylaştırıyorum. Buradan direkt sormuyorum yaşı küçükse. Her çocuğun yaşı 5 ise rahat yapar ama 3 yaşındaysa kolaylaştırmak gerekir. Bakın bu da çocuğumuzun gelişimi için çok önemli bir etkinlik. Ayşe'nin sevdiği oyuncak robotun yanındaki ve trenin altındaki rafta. Ayşe'nin sevdiği oyuncak robotun yanındaki ve trenin altındaki rafta. Şimdi burada acaba hangisi Ayşe'nin sevdiği oyuncak olabilir? Bunu onunla tartışıyoruz. Şimdi buraya geldik, eşi olmayan görseli bul diyoruz. Eşleştiriyor birbirine. Hangisinin eşi yoksa onu işaretliyor. Bakın Maze Test, IQ Maze Test diye dünyada zeka testleri var. Çocuğa böyle bir psikologlar, psikiyatristler, çocuk psikiyatristleri şöyle bir belge verir. Çocuğa bir kalem verirler. Çocuk o maze'i yapabiliyorsa çocuğun dikkatiyle ilgili, zekasıyla ilgili tahminde bulunurlar. Bu da çok önemli bir koridor bulmacaları. Burada bir her şeklin kaç tane olduğunu bul ve yaz diyor. Temel sayma becerilerini geliştiriyor. Klasik fark bulmaca etkinliği. Gizli resim etkinlikleri. Bu görsel resmin içinde nerede? Bu nerede? Bu nerede? Bu resmin içinde nerede? Bu heykel nerede? Çocuk tek tek bunların hepsini içeride buluyor. Dikkat ediyorsanız çocuğun bilişsel becerilerinin yükselmesi, daha dikkatli ve daha başarılı olması için bu etkinlikler çok önemli. Resimde olmayan görseli işaretle diyor. Bu var mı? Bu var mı? Bu var mı yukarıdaki resimde? Çocuğumuz bakın burada onlarca farklı etkinlikler ve tüm sayfaları yaz sil. Buradaki 5 kitapta yaz sil sevgili anneler babalar. Yani 5 kitabın 3'ü 4'ü değil. 5 kitabın 5'i de yaz sil. Bakın burada zeka testlerinde ne diyor? Bir çocuk okul öncesinde işte önce 2 parçalı puzzle yapar, 5 parçalı, 9 parçalı puzzle yapar. Burada diyor ki bu maymun, bu maymuncuk hangisi? Bu mu, bu mu, bu mu? Burada eşleştirme yapmış oluyor. 9 parçadan oluşan bir puzzle'ı tamamlamış oluyor. İkinci kitabımıza geçelim. Bunu biraz hızlı geçeceğim. Bu da yine ilk kitabın devamı olan ama daha da zor olan, giderek ağırlaşan dikkat testlerini içinde barındıran bir kitabımız. Bir önceki kitabın devamı ama daha zor, daha güzel etkinlikler var. Yine gizli resim etkinlikleri var. Yine eşleştirmeler var. Basit karmaşık eşleştirmeler var. Fark bulmacaları var. Mantık problemleri var. Ayakta duruyorum diyor. Kardeşimin arkasındayım diyor. Acaba hangisi o? Şimdi bakıyoruz burada. Hepsini cevapladık. Şimdi çok önemli bir beceri. İnsanı diğer canlılardan ayıran şey şu parmaklar. Hele ki şu baş parmak çok önemli bir parmak. İnsanlık tarihinde insanın alet yapabilmesini ve aleti kullanabilmesini çok önemsiyoruz. Tarihçiler ve toplum bilimciler, bütün dünya tarihi insanın şu parmaklarını iyi kullanmasıyla değişiyor. Bütün canlılara, aletlere hakim olması bu parmak becerileri, ince motor becerileri diyoruz biz buna. Kaba motor becerileri çocuğun doğrulması, ayağa kalkması, yürümesi, uzanması, tutması.
Bunlar 2 yaşına kadar çok önde. Ama 2 yaşından sonra bir çocuğun ince motor becerilerini geliştirmemiz lazım. Kesmesi, yapıştırması, sökmesi. O yüzden sticker kitaplarımız var. O yüzden cırt cırtlı etkinlik kitaplarımız var. Bunları hep incelemenizi istiyorum. Bakın bu cırt cırtlı etkinlik kitaplarının videolarını mutlaka izleyin. Her yaş için var bu. 3-5 yaş, 3-6 yaş var, 2-4 yaş var. 16-24 ay var. Bizim 16-24 ayda bile bakın cırt cırtlı etkinlik kitabımız var. Buradan bunu söküyor, getiriyor buraya, renk eşleştiriyor. Hem rengi öğreniyor hem de o minik parmakçıkları, o minik küçük kas grupları, ince motor beceriler dememizin sebebi o. Küçük kas grupları. Küçük kas grupları gelişiyor. Çocuk ileride okula gittiğinde fermuarını çekemezse, düğmesini açamazsa, ayakkabısını bağlayamazsa, montunu kendisi giyemezse, kalemi tutamaz. Okulda tuvalete gitmeye korkan bir çocuk tuvaletten korkar. Tuvaletten korktuğu için okuldan korkar. O eğitimden korkar. O yüzden demek ki okula bir çocuğumuzu göndermeden önce çocuğumuzun hazır bulunuşluğunu, yani okul öncesi eğitimi niye önemli? İşte bu etkinliklerle çocuğun okula hazır bulunuşluğunu biz sağlamak zorundayız. Orada öğretmen 20-30 öğrencinin hazır bulunuşluğunu sağlayamaz. Ona hazır bulunuşluğu, hazır gelmiş çocuk vereceğiz ki o eğitebilecek. Cevher mücevher olur. Bakın bu sözümü iyi düşünün. Cevher mücevher olur. Ona cevher emanet edeceğiz biz öğretmenlerimize. Telefon, tablet, televizyon tarafından algısı kirletilmiş, öğrenme becerileri bozulmuş, dislektik ve otistik hareketler sergileyen. Yani çocuk öğrenemiyor, okumayı sökemiyor, konuşmayı sökemiyor. Sebebi ne? Çok televizyon izliyor. Tablet, telefon, 3T canavarı çocuklara zarar veriyor. Sevgili anneler babalar, bakın burada niye bu kitap önemli? Noktalı çizgi. Önce çocuk kısa, kısa ve böyle basit çizgileri tamamlayacak. Uzun çizgiler vermeyeceğiz çocuğa. Sonra bakın yine kısa çizgiler. Sonra bakın minik kısa çizgiler. Burada çocuk bu çizgileri yapsın. Önemli değil. Karışık yapsın. Yani illa bir disiplinle çocuğa da aşırı baskı da, aşırı didakt, yani aşırı eğitimcilik, baskıcılık, eskinin tabiriyle mürebbiyelik. Yani eskiden dadılar varmış ya efendim, bu kadar baskı iyi değil çocuğa. Çocuğun dünyası özgürlükle gelişir. Hayal dünyasını, davranma özgürlüğünü kesmemeliyiz. Çocuk birden olgunlaşmamalı. Koca adam gibi davranmamalıyız. Çünkü çocuklar küçük yetişkinler değiller. Onlar bambaşka bir dünyanın canlıları, yavruları. Onları bunaltmamalıyız. Çocuk bunları oynamalı. Bunları defalarca günlerde yapmalı. Çocuğun böylece bu parmak kasları, avuç içi manipülasyonu gelişmeli. Çocuk önce kavramadan karalama, sonra çizme, sonra yazma. Bakın 3 ayrı aşamadan bahsettim. Bu aşamalardan geçmesi gerekiyor. Hayvanları yavrularıyla eşleştiriyor. Çizgiler giderek zorlaşıyor. Uzun çizgiler var. Şimdi birçok kitaplar var. Marketlerde satılıyor. Yurt dışından tonlarca Türkiye'ye gereksiz yayın, telif satın alınıyor Türkiye'ye. Bizim kültürümüze uymayan görseller var. Kültürümüzün dışında kurallar var. Ya şimdi biz de mesela çizgilerin yukarıdan aşağıya, soldan sağa doğru olması lazım. Tam tersi olan kitaplar var. Bunun çocuğa bir faydası yok. Değerli anneler babalar.
Sevgili velilerim. Şimdi bakın görüyorsunuz bu giderek artık kavisler aşağı doğru yukarıdan aşağı çizgiler. Çocuk çünkü niye artık giderek yazmaya doğru ilerlesin diye. Bakın kıvrım kıvrım. Bakın bu çok önemli. Çocuğun çünkü artık bunlara geçmesi gerekiyor. Artık bakın artık yuvarlak yapmaya başlıyor çocuk. Düz çizgiler, çapraz çizgiler bitti. Giderek zor çizgiler başladı. Bakın çizgiler zorlaştı. Hepsinin yazsıl olması çok mükemmel. En sonda da defalarca kullanabileceğiniz bir eğitim sayfası vermişiz. Böylece iki dikkat kitabımızı anlattık. Şimdi de dikkat geliştiren çizgileri de anlattık ve gelelim sayılar ve şekillere. Alemin dili. Eğer dünyaya uzaylılar gelse anlaşabileceğimiz dil matematik. Herkes bunu söylüyor, kabul ediyor. Ülkemizin büyük sıkıntısı ne? Bir yabancı dil bilmemek, en temelde matematik bilmemek. Bu iki şeyi düzeltmek için biz matematik sevgisini verebilmek için cırtlı kitaplarımızda da matematik var. Matematiği sevdiren oyuncak var. Çarpma oyuncağımız var. Yayın evimizin WhatsApp danışma hattından bir çocuk matematiği nasıl sever? Çünkü matematiği sevmezse ileride üniversite sınavında ya da herhangi bir lise sınavlarında başarılı olamaz. İstediği kariyeri yapamaz. İstediği okullar hep matematik neti yapmasıyla gerçekleşir. İşte burada biz matematiği sevdirmek için bu set dışında da, bu Yaz-Sil kitaplarımız dışında da onlarca eğitim setimiz var. Bu konuyla ilgili oyuncaklarımız var. Matematiği sevdiren oyuncak var. Çarpma öğreten oyuncak var. Sevgili anneler babalar bakın burada yönünü yapıyor. Önce çiziyor, sonra buradan yapıyor. Bakın burada bunları yazıyor. Burada tamamlayarak üstünden gidiyor. Şimdi burada diyor ki bir tane köpek çiz. Köpeğe yaşaması için bir kulübe yap. Ha, bir tane köpek çizecek o zaman çocuk. Umarım benim gibi kötü çizmiyordur o da. Benim böyle çizim becerilerim biraz zayıftı. Ondan sonra hala da çok iyi değil. İşte çocuğumuz böyle çizdi. İşte ben çocuklar kadar ancak çizebiliyorum. Ondan sonra işte bu biraz kediye benzedi ama siz idare edin. <laughs> Ondan sonra ona bir tane kulübe çizdi. Ondan sonra köpek kulübelerinde bir de böyle kemik şeyi olur değil mi? Kemik böyle görseli olur. Hiç kemiğe de benzemedi ama olsun. Şimdi burada ama neyi öğrendi çocuk? Bir. Bakın somut. Bir köpek. Bir kulübe. Bir ağaç. Değil mi? Çocuğa bunları çizdirdik. Bakın burada biri yazdı. Biri geldi burada boyadı. Biri boyadı. Biriyle sanat yaptı. Artık o biri öğrendi. Şimdi biri öğrettikten sonra geçtik. Burada daireyi öğrendi. İkiyi öğrendi. İki rakamını bir hayvana dönüştür diyor. Hayvana nasıl dönüştüreyim? İşte böyle böyle yaptım, böyle yaptım. İki tane kulak koydum. Ben bunu böyle aldım. Mesela bunu kuş yaptım. Bunun altına da ne yapayım? Efendim yem saçayım. Veya bu ikiden ne yapabilirdim? Tavşan yapabilirdim. Neyse bunu çocuklara bunaltmaya gerek yok. Çocuklar ne isterse burada onu yaparlar değil mi? Ben de kaptırdım kuşun kuyruğunu falan da yaptım bu arada. Efendim neyse eğer burada uzun uzun uğraşırsam video konusundan sapar. Ben de o zaman anlatıma devam edeyim. Burada geldim ikiyi karaladım. Bakın şimdi bu ne yapmaya çalışıyoruz aslında? Somutlama yapmaya çalışıyoruz. Yani çocuk için iki soyut. İki ne demek ki? Ha, ama bir, iki. Hani fasulye boncukları vardı ya. Bizim okul öncesi matematik öğreten setimiz var. İlkokula hazırlık seti, matematik kutusu diye geçiyor. Onda materyaller var. Onu da incelemenizi öneririm. Şimdi geldik.
Burada da istenen görselleri bul. Kaç adet olduklarını yaz. Bir tane balina var. İşte efendim deniz kabuğu 2 tane var. Altına yazıyor çocuk. Böylece bütün rakamları tek tek çocuğa öğretiyor. Bunları bulduruyor, saydırıyor, karşılaştırıyor. Bakın böyle devam ediyoruz. Burada yine istenen görselleri bul, kaç adet olduklarını yaz diyor. Dikkat etkinlikleriyle matematiği ve araya geometriyi, geometrik şekilleri de koyarak harmanlıyor. Çok güzel bir şekilde sıfırı da en sonda veriyor. Sıfır başta verilmez. Çoğu çocuk yayıncısına bakıyorum. Yıllardır 2013'ten bu yana uyarıyoruz. Bu sıfırı başta vermeyin. Çocuğun dünyasında sıfır diye bir şey yok. <clears throat> Yüzyıllar boyu matematikte sıfır yoktu. Zefir, Arapçadan gelme bir kelime yine. Bu zefir, bu sıfır. Kimisi der Hint, kimisi der Çin. Önemli değil. Batı matematiğinde yüzyıllar boyu olmayan bir kavram bu. Sonradan ortaya çıkmış. İnternetten bakın sıfırın tarihine. Yani çocuğa başta verilmesi doğru değil. Çocuğa başta bunlar verilir. Sıfır, onu da öğretirsin. 10 sayısını da öğrettikten sonra sıfır verirsin çocuğa. Ama bakıyorum ben anaokul setlerine sıfırla başlamış. Yokluğu nasıl öğreteceksin çocuğa? Yani evet, şimdi bakın burada diyor ki resimleri diyor sırala diyor. Sıralama kartı yapıyor. Bizim olay sıralama kartlarımız var. Kutu oyunu olarak öneriyorum. Okul öncesinde çok önemli. Zeka testleri için çok önemli. Yabancıların dot to dot dediği rakamları birleştirme var. Bakın görüyorsunuz sırayla birleştiriyor. Gizli resimleri buluyor burada. Sayıyor. Kaç adet olduğunu buluyor. Yine şekillere devam ediyor. Biraz hızlanıyorum. Videomuz da yeterince uzadı. 15 dakikayı da geçtik maşallah. İşte kısaca bu 5 kitabı size göstermiş oldum. Sayfa sayfada anlattım. 2013 yılından bu yana. Bakın burada da 100'e kadar sayma var. Bunları ikişer saydırabilirsin, üçer saydırabilirsin, onar onar saydırabilirsin, beşer beşer saydırabilirsin, ikişer ikişer saydırabilirsin. 2013 yılından bu yana sizlerin başını da ağrıtmayı, sizi bu kadar ekran başında meşgul etmeyi beğenmeyen de sararak izlesin. Ben anlatayım da, ben üstüme düşen vazifeyi yapayım da, insanlara doğru bilgi vereyim de gerisi insanların takdirine kalmış. WhatsApp danışma hattı her zaman yanınızda. Uzmanlarımız, eğitim danışmanlarımız yanınızda. Bu eğitim setini çok seveceğinizi, çocuklarınız için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Şimdiden hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.